İbrahim Karagül, Türkiye İsrail'i çevreliyor mu? Türkiye korkusunun sebebi ne? Suriye barışı coğrafyanın yeni rol modeli mi olacak? Türkleri yenersek İslam'ı da yeneriz, Türkleri yenemezsek İslam'ı durduramayız. Suriye'de yeni durumun ortaya çıkmasından sonra İsrail'in genel korkusu ve yaklaşımı bu. 1948'den beri Arap topraklarında Filistinlilerle Araplarla savaşan, son 20 yılda bazı Arap rejimleriyle ilişkileri yumuşatıp İran'ı ana tehdit ilan eden İsrail ilk kez Türkiye ile Türklerle karşı karşıya geliyor. Daha doğrusu kendini Türkiye tarafından çevrelenmiş hissediyor. PKK, YPG'yi kullanarak Türkiye'yi tutamazsınız. İsrail medyasında yorumlar yeni dönemde Türkiye ile nasıl bir gelecek oluşturulabileceğini tartışıyor. Hem Suriye'de hem Lübnan'da artık Türkiye var gerçeği ile karşı karşıya. Bununla nasıl yüzleşeceğini öngörmeye çalışırken PKK, YPG terörüne tutunup bölgede hızla daha da dar bir alana saplanıyor. Suriye'de rejim değişiminden hemen önce tablo savaşı Türkiye'ye taşımaktı. Bunu da açık açık yapıyorlar, konuşuyorlardı. O tablo 10 günde Türkiye İsrail'i çevreliyor'a döndü. Şimdi bunu konuşup buna bir çare düşünmeye çalışıyorlar. İşgallerin, iç savaşların, felaketlerin adresi burası ama depremi önleyemediler. Türkleri yenersek İslam'ı da yeneriz. Türkleri yenemezsek İslam'ı kimse durduramaz. Tezi İsrail ve ABD aşırı sağının her zaman temel hedefiydi. Bunu ifade etmeseler de coğrafyamıza dönük bütün operasyonların tamamı Türkiye'nin gücünü kırmaya, kontrol altında tutmaya dönüktü. Çünkü Batı'nın bir Osmanlı korkusu vardı ve yüzyıllara dayanıyordu. Yeniden kurucu güç olarak Türkiye'nin öne çıkmasının bütün bölgede ne büyük depremleri tetikleyeceğini çok iyi biliyorlardı. Bu yüzden coğrafyamızdaki bütün işgalleri, iç savaşları, felaketleri bu iki cümle etrafında şekillendi. Aslında her şey bu kadar basit, bu kadar yalın, bu kadar net. İslamofobi de onların, Turkofobi de onların, İslamofobinin de, Turkofobinin de, Irak ve Afganistan işgallerinin de, milyonlarca insanın öldürülmesinin de, Gazze'deki soykırımında, gizli işkence merkezlerinin de, PKK, YPG terörünün de, DAEŞ'in de, Suriye'de yaşananların da, şu an Suriye bütünlüğünün önüne çıkarılan engellerin de, Türkiye'de 17 ila 25 Aralık ve 15 Temmuz müdahalelerinin de, güneyimizde çizilen terör koridoru haritasının da adresi bu iki cümledir. Soğuk Savaş'ın sonrası başlatılan bu fırtınaya karşı ilk hareket 15 Temmuz sonrası Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyine müdahalesi oldu. İkinci hareket Suriye'de Şam rejimini devirmek oldu.
Daha geniş anlamda bütün hareketler Orta Asya'da, Doğu Afrika'da, Kızıldeniz'de, Basra Körfezi'nde, Karadeniz'de, Doğu Akdeniz'de devam ediyor. 30 yıllık harita çöp, İsrail aslında Türkiye'ye karşı konumlanıyor. Şu an ABD ve İsrail'in Suriye'nin kuzeyinde PKK-YPG'ye tutunmaya çalışması, örgüte ait özerk alan oluşturma çabası, buna paralel olarak İsrail'in Suriye topraklarını işgal etmesi, rüzgarın tersine dönmesinden duyulan büyük telaştan başka bir şey değil. İsrail'in Suriye topraklarına girmesi, yeni Suriye yönetiminden duyulan korkudan çok Türkiye'nin hem Suriye'de hem Lübnan'da İsrail sınırına dayanmasına yönelik bir eylemdir. O çok konuşulan tampon bölge Türkiye'ye karşı planlanmıştır. Suriye üzerindeki planları çöktü. Aslında Suriye üzerinden bölgesel planları çöktü. Onlar parçalanmayı Suriye'den sonra başka ülkelere de yaymayı planlıyorlardı. Ama Türkiye'nin ana aktör olarak coğrafyayı bütünleştirmeye dönük en büyük adımı Suriye oldu ve 30 yıldır üzerine titredikleri oyun bozuldu. Şu an ABD, İsrail ve İran'ın Suriye planlarının örtüşmesi gibi hazin ve çaresiz bir durum çıktı ortaya. Yeni duruma dair birkaç not aktarayım. Artık örgütler yok, devletler olacak, örgütler iç işgalcilerdir. Bir Suriye'de artık rejim yok, örgüt yok, muhalefet yok, PKK yok, DAEŞ yok. Sadece Suriye var. Suriye yönetimi var. Sadece yeniden bütünleşen ülke var. Batılı ve doğulu ülkelerin ardı ardına diplomatik ilişkileri yeniden kurma hızı da bu gerçeğin kalıcı olacağının işaretidir. 30 yıl sonra Türkiye öncülüğünde tek ülke, tek bayrak, tek vatan dönemi başlamıştır. 2. Bu aşamadan sonra coğrafyamızda bölünme, parçalanma tehdidi altındaki bütün ülkeler için, Lübnan içinde, Yemen içinde, Irak içinde, Sudan içinde, Somali içinde sadece tek ülke halini konuşmamız lazım. Ülke bütünlüğü üzerinden düşünce zihin haritası oluşturmamız lazım. Fiziki ve zihinlerimizdeki güç haritaları değişecek. 3. ABD ve Avrupa'nın İsrail'in işgal ettiği, bölüp parçaladığı her ülke için aynı tanımlamaları yapmamız lazım. Artık ülkelere ve bölgeye bakışımızı ABD'den, Avrupa'dan ya da İsrail yayılmacılığı tezlerinden değil, kendi siyasi, coğrafi okumalarımıza göre değiştirmemiz, tanımlamamız lazım. 4. Sadece ülkeler için değil, içinde yaşadığımız coğrafya içinde, Doğu Afrika'dan Pasifik'e uzanan büyük coğrafya içinde aynı bütünlük tanımlamalarını devreye almamız lazım.
5. Sadece fiziki haritalar şeklinde değil, zihinsel haritalarında, etnik haritalarında, mezhep haritalarının da ortadan kaldırılması lazım. George Bush'un 2003'te Irak işgal ederken servis edilen bölünmüş ülkeler haritasının tamamını ortadan kaldırmamız lazım. Suriye barışı, yeni ekonomi havzası rol model olabilir. 6. Artık Suriye barışı diye bir kavram coğrafyadaki çatışma alanları için bir rol model olarak kullanılacak. Bunun mümkün olduğu görülecek. Her şeyin belli ülkelerin tekelinde olduğuna dair kanaatler yıkılacak. 7. Dün Suriye Hava Yolları Şam'dan Halep'e ilk uçuşunu yaptı. İnanılmaz bir ekonomik atılım çabası, Suriye merkezli siyasi istikrar ve refah arayışı görülüyor yeni Suriye yönetiminde. Türkiye-Suriye-Lübnan ortak ekonomik havzası da bütün bölge için rol model olabilir, bu mümkün. Somali'ye uzay üssü, Afrika'ya heyecan, mucizeler böyledir. 8. Şöyle düşünelim, Türkiye Somali'de uzay üssü inşasına başladı. Sadece Somali'nin değil, bütün Afrika'nın bir uzay üssü olacak. Bunun Afrika genelinde yol açacağı moral üstünlüğü ve heyecanı tahmin edebiliyor muyuz? Bu üsten uzun menzilli füze denemeleri de yapılacak. Yani Somali sadece ekonomik değil, stratejik olarak da olağanüstü bir döneme girecek. 9. Artık Türkiye mucizesinin Suriye'de, Somali'de, Lübnan'da her yerde kendini hissettireceği bir tarih başladı. 100 yıl sonra yeniden tarih sıçraması başladı. Mucizeler devam edecek.
Selçuk Türkyılmaz, ABD ve İngiltere İslam coğrafyasında nasıl kaybetti? ABD'ye yeniden başkan seçilen Trump'ın halk devriminden sonra Suriye ve Türkiye hakkında yaptığı konuşmayı 1991'de Irak'ın işgaliyle başlayan yeni dönemi göz önünde bulundurarak değerlendirmeliyiz. Bu çerçevede elbette 2011'den sonra özel olarak Suriye'nin yaşadığı büyük olaylara daha fazla odaklanmak gerekir. Fakat hadiseleri tek tek sıralamak yeterli olmayacaktır. Asıl olarak ABD ve İngiltere'nin başını çektiği müttefik kuvvetlerin Irak'ı işgal ederken nasıl bir coğrafya tasarladıkları sorusunun cevabı da önemli. Dönemi yaşayanlar o yıllarda Batı'nın yeni bir düşman yaratma isteğinin çokça gündeme geldiğini hatırlayacaklardır. Demokrasi götürme misyonu işgalin asıl gerekçesi olarak sunulmuştu. Fakat bunlar mihver devletlerin nasıl bir gelecek tasarladıkları sorusuna cevap değildir. ABD ve İngiltere yeni bir işgal ve istila dönemini başlattığında 19. yüzyılın emperyal mirası doğrultusunda hareket etmişti. Devlet yapıları güçten düşecek, parçalanacak ve emperyal ilişki ağlarında şekillenmiş vekil güçler bunların yerini alacaktı. Bu sebeple 1991'den itibaren FETÖ ve PKK gibi bağımlı yapılar öne çıktı.
1991'de başlayan ABD-İngiltere dönemi 15 Temmuz 2016'da sona ermiştir. Türkiye'de ABD-İngiltere eksenli bakışı ideolojik bir seviyeye çıkaran çevreler 15 Temmuz'u yok saymak veya değerden düşürmek için çok uğraştı. Halbuki o gece sabaha kadar süren mücadelenin sonunda coğrafyamızın kaderi değişmişti. Bilindiği gibi çok kısa bir zaman sonra Türk ordusu Cerablus istikametinde DAEŞ gibi yapay bir örgütlenmeye karşı muazzam bir harekat başlattı. DAEŞ'in Suriye'de mağlup edilmesinin yansımaları Irak'ta da görüldü. Fakat asıl mühim olan Türkiye'nin aynı anda FETÖ, PKK ve DAEŞ'le savaşmasıydı. Bu sebeple Suriye'de Esad yönetiminin 12 günde düşmesini anlamak isteyenlerin bugünkü olayları 15 Temmuz 2016'dan başlatması gerekir. ABD İngiltere'nin en önemli vekil güçleri sahada etkisizleştikten sonra çok daha büyük sarsıntıların yaşanması kaçınılmazdı. Bir yazıya büyük hadiselerin tamamını sığdırmak mümkün değil, fakat ikinci mühim bir tarih olduğu için 2020 üzerinde özellikle durmamız gerekir. Şubat'ın sonunda askerlerimizin şehit edilmesiyle başlayan hadiseler de bugünü anlamak için oldukça önemlidir. Türk ordusu, İdlib gibi sıkışık bir alanda Suriye rejimi ve onu destekleyen Rusya ile savaştı. Fakat Türk ordusunun bu başarısı asıl olarak Batı'da yankı uyandırdı. Hemen Libya ve Azerbaycan'da farklı güçleri sahaya sürdüler. Onlar da mağlubiyetin acısını tatmaktan kurtulamadı. Bunun sonucunda ABD'nin Afganistan'ı terk etmesi hiç de şaşırtıcı değildi. Emperyal ilişki ağları içinde güç devşiren bağımlı yapılar çözüldükçe ABD-İngiltere mihverinin çökeceği aşikardı. Onlara göre İslam'ın merkez coğrafyası çözülecek, devlet yapıları parçalanacak, vekiller güçlenecekti. Başaramadılar ve İslam toplumlarının derin nefretini kazandılar. ABD ve İngiltere'nin Gazze'de yaşanan soykırıma ortak olmasını sıradan bir hadise olarak göremeyiz. İsrail bu iki ülkenin silahları ve askerlerine rağmen Gazze'de istediği sonucu elde edemedi. Gazze'den İslam coğrafyasına ve bütün dünyaya korku salmak istediler fakat bu sefer zaman onların istediği yönde akmadı. Filistinliler tarihin akışını değiştirdi. İsmail Haniye ve Yahya Sinvar şehit edildi fakat onların kahramanca mücadelesi Filistin'i ve Filistinlileri tarih sahnesine çıkardı. 7 Ekim'den sonra İsrail'in büyük bir mağlubiyet yaşadığı çok açıktı. Gazze'de tarihin tanık olabileceği en büyük yıkımlardan biri yaşanmıştı fakat İsrail ordusu savaşmaktan korkuyordu. Bu sebeple İsrail dengesini kaybetti. Onlar kaybettikçe İsrail'in soykırım suçları arttı ve kayda geçirildi. Böylelikle İsrail'in dokunulmazlık zırhı parçalandı. Gazze'den sonra neredeyse bütün insanlık ABD-İngiltere karşısında uyanışa geçti.
Buna karşın batılı entelektüeller evrensellik iddialarını bir kenara bırakarak İsrail'in soykırım suçlarına ortak oldular. Holokost efsanesi yıkıldı. Nazi subaylarından kaçanların Filistin'de insan avına çıktığını bütün dünya gördü. Tabiatıyla onlarca yılda biriktirdikleri oryantalist yargıların tamamı çöpe gitti. İslam coğrafyasının dirilişi karşısında çözüm üretemedikleri için inşa ettikleri yapay dünya lime lime döküldü. İsrail'in alelacele Suriye'ye saldırması da bu çaresizliğin bir sonucudur. Golan Tepelerinin işgali ve yeni yerleşimler de Yahudi ilahiyatından çıkmadı. Bunlar Anglo-Sakson kolonyalizminin yeni müstemlekeler arayışının sonuçlarıdır. İsrail de diğerleri gibi sıradan bir vekil güçtür. Fakat Suriye'de halk devrimi oldu. Artık bundan sonrasını onlar düşünsün.